Efendim, İstanbul Cerrahi Hastanesi'nden gerçekleştirdiğimiz Sağlıklı Sohbetler programının bu haftaki konuğu Ekin Meşe Say. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkürler.
Bu hafta aslında yani benim hayatımın neredeyse %90'ını kapsayan hanımlarımızın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Benim de çok ihtiyacım var.
Evet.
Mezoterapi konuşmak istiyorum hocam sizlerle. Son yıllarda çok bahsedilen, hemen hemen herkesin de ihtiyaç duyduğu şu mezoterapi nedir? Bize bir anlatabilir misiniz?
Mezoterapinin içerisinde özellikle çapraz bağsız hyaluronik asit dediğimiz dolgularda biliyorsunuz çapraz bağlı hyaluronik asitler var. Hyaluronik asit artı çok zenginleştirilmiş içerik olmak zorunda. Çünkü son zamanlarda olanların içerisinde amino asitler çokça eklendi, vitaminler zaten vardı ama sayıca arttırıldı. Koenzimler, antioksidanlar, yani cildin ihtiyacı olan mineral de dahil her şeye eklendi.
Peki nerelerde kullanılıyor bu?
Özellikle kuru cilt yapısında. Zaten kişi bize başvurduğunda mat ve donuk bir cilde sahip olduğunu, çok hassas, her türlü ürünü kullandığında kolay kızarabilen, kaşıntı hislerinin olduğu ve ince kırışıklıkların çok daha belirgin olduğu bir cilt yapısı, kuru cilt yapısı.
Yani her cilt tipine uygulanabilir mi bu?
Kesinlikle. Yani rozaseden tutun da kuru cilt, atopik cilde kadar, hatta seboreik dermatit dediğimiz toplumda çok sık gördüğümüz bir hastalıkta da pullanmaya karşı mutlaka kullanıyoruz.
Botoks veya dolgu gibi tek seferde uygulanan bir işlem mi yoksa sürekli uygulanması gereken, işte 3 aylık, 6 aylık periyotlarda uygulanması gereken bir şey mi?
Şimdi özellikle 10 günde bir 4 seansı tamamladıktan sonra 6 ayda bir hep hatırlatma dozu uygulanıyor. Tabii ki belli bir süreçte yapıldığında sizin cildinizi hücresel düzeyde yenilediği için ve yaşlanmaya da karşı koruduğu için zaman zaman da hatırlatılmalı.
Şimdi malum önümüzdeyiz hocam. Bunun için hani birçok operasyonda soruyoruz doktorlarımıza. Hocam bunun bir mevsimi var mı diye ama bu uygulamanın bir mevsimi var mı?
Aha.
Kışın daha iyi olur, yazın daha iyi olur gibi. Çünkü biliyoruz ki botoks gibi uygulamalarda terlemenin biraz böyle olmaması gerekir. Çok spora gitmeyin derler.
Evet. Aha.
Hani sıcak duş...
Etki süresi kısalıyor.
Evet.
Aha.
Mezoterapi için de aynı şey geçerli mi?
Hayır, yaz, kış, sonbahar her mevsim yapılabilir.
Her zaman kullanabiliriz.
Hatta her iki cinsiyette de bence kesinlikle yapıyoruz. Erkek cinsiyetinde bence ihtiyacı olan bir durum.
Süper. Hocam peki uygulama için herhangi bir yaş sınırınız var mı?
Şimdi 18 yaşından sonra eğer atopik bir bireyse, dediğim gibi kuru bir cilt yapısına sahipse nemini kazandırmak adına o yaştan itibaren, 20'li yaşlardan itibaren başlanılabilir. Yani mezoterapi uygulaması için illa 30 yaşı geçmemiz gerekmiyor. Biz muayene sonrasında bulgularımıza bakıp hastayı da dinleyip ihtiyaç duyduğumuzda zaten yapıyoruz.
Ben geçenlerde şunu duydum hocam. Mezoterapiyi saçta da kullanıyorlarmış.
Evet, evet.
Doğru mu? Ne için kullanılıyor bu?
Saçta ikinci, üçüncü seanslarda saçtaki dökülmenin durması, yavaşlatılması ve 1,5 ay sonrasında da yeni saç çıkışının gözlemlemesi amacıyla hem androgenetik alopeside yani erkek tipi saç dökülmesinde hem de kadınlarda gördüğümüz menopoz sonrasında da olan ya da mevsimsel saç dökülmelerinde de mutlaka mezoterapi uyguluyoruz. Fakat sadece mezoterapi değil, büyüme faktörü içeren özellikle PRP'de ve yanına mikro iğneleme sistemi dediğimiz dermapeni de mutlaka ekliyorum.
Yani tek başına yapmıyorsunuz.
Hayır.
Bu bütünsel yaklaşıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani 3 tane tedavi birlikte kombine ediyorum.
Yani. Peki bununla ilgili eklemek istediğiniz başka bir şey var mı hocam mezoterapi?
Mezoterapi ile ilgili şuna düşünmek gerekiyor. Kişinin ne uygulattığını bilmesini istiyorum ben. Genelde hastaların şöyle bir cümlesi oluyor bana geldiklerinde. İçeriğini bilmiyorlar, ürünlerini bilmiyorlar. Hepsi somon DNA'mış gibi, somon aşısıymış gibi, gençlik aşısıymış gibi ama kesinlikle içeriğinin bilinmesi. Çünkü bunların Class 3 sertifikasının olması gerekiyor. Ne demek Class 3 sertifikasyonu? Cildin altına gönderebilmelisin. Dolayısıyla böyle bir ürün gamında olması gerekiyor. Eğer bunun dışındaki ürünler hem güvenli değil hem de etkili değil.
Hocam aslında bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Diğer konularda da muhakkak soracağım ama her defasında hatırlatmakta belki fayda var. Ben bir sağlık çalışanı olarak bunun çok farkındayım ama herkes olmayabilir. Şu anda Instagram'da gezerken, işte YouTube'da gezerken veya sokakta gezerken herkes her şeyi uyguluyor.
Hı hı.
Yani resmen merdiven altı gibi bir durum var gibi hissediyorum.
Evet, evet, evet.
Bilmiyorum, siz daha profesyonelsiniz ama.
Evet, evet. Mesela E vitamini ampulün enjekte edilmesi gibi evlerde.
Bu evet, yani bu mezoterapi, botoks, dolgu uygulamalarının tamamı her yerde yapılıyor. Bu doğru bir şey mi? Yani marketten alabileceğimiz bir şey mi bu yani?
Kesinlikle yanlış. Hayır, kesinlikle yanlış. Bir kere onaylı UTS kaydının olduğu ürünler olmak zorunda. Üstelik zaten yan etki yaşayan hastalar da yine bize geliyorlar. Ama kim tarafından ne yapıldığı kısmında en ufak bir detaylı bilgi alamıyoruz. Fakat hekim olmayan kişiler tarafından kesinlikle yapılmaması gerektiğini biliyoruz. Mezoterapi ile ilgili eklemek istediğim birkaç bir şey var.
Lütfen.
Bizim ülke olarak ya da toplum olarak güneş koruyucu krem kullanımı konusunda biraz sıkıntımız var. Yani hiç yok.
Hiç yok hocam. Bizi salıyorlardı küçükken sokağa, o şekilde yaşıyorduk.
<laughs> Aynen öyle. Deri rengimiz bayağı bir koyulaşıncaya kadar, akşama kadar deniz kıyısında dolaşıyorduk ya da bronzlaşmaya çalışıyorduk.
Evet.
Dolayısıyla güneş koruyucu kullanımının aslında cildin yaşlanmasının en temel faktörünün güneş ışını olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tamam, mezoterapi yaptıracağız ama uygun nemlendirici mutlaka kullanılmalı ve yaz kış güneş koruyucu kullanılması gerekiyor. Çünkü güneş ışınlarının kendisi hücresel yaşlanmayı başlatan bir faktör. Yani biz mezoterapi uygulayalım ama hastanın güneş koruyucu da tedavinin sonrasında ya da tedavi seanslarından hemen sonra kullanma alışkanlığında edinmesini istiyorum. İçerik olarak detaylı bilgi vermemi ister misin?
Ve çok mutlu olurum. Ben de yani çıkışta ben de muhakkak alacağım şimdi bir tane.
<laughs> Tamam. Şimdi içerisinde mutlaka vitamin dediğimiz A vitaminimiz var. A vitamini cildin nem kapasitesini artıran bir şey zaten ve bizim ince kırışıklıklarımızda çok ciddi açıyor. Retinoik asit, retinol grubu olduğu için. E vitamini sayesinde gene kolajen ve elastin sentezi artıyor. Bunlar da ince kırışıklıklar üzerinde etkili. Peki parlaklığı nasıl sağlıyoruz?
Evet.
Mat, donuk cilt nasıl oluyor, parlak oluyor? Özellikle içeriğindeki C vitamini sayesinde. C vitamini hem antioksidan gibi davranıyor, hem akne izlerinde hem de aktif aknede aslında izleri de geçirdiği için mutlaka ürün içerisinde C vitamini olsun istiyoruz.
Hocam akne konusu zaten hani bambaşka bir programın konusu.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Teşekkür ederim ben de.
Çok faydalı bilgi aldık. Benim kendi şahsım için de çok özel bilgiler aldığımı düşünüyorum.
Aha.
Ve özellikle güneş kremi mevzusunu bilmiyordum açıkçası.
Evet, evet.
Yaz kış kullanılması gerektiğini bilmiyordum.
Kesinlikle.
Ona sadece yazın tekrar döndüğümüz bir arkadaşım olarak bakıyordum ben açıkçası.
Evet.
Ama hayatımızın her döneminde kullanılması gereken bir ürünmüş. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Efendim bu hafta programımızın sonuna geldik. Ekin Meşesay hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir konuyla, yeni bir hekimimizle buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.